Üçüncü test, milli sınırlardan milli ekonomiye, başkent Ankara. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları aşağıda sembollerle gösterilmiştir. Sendika hakkı tanınmalıdır. Peki nedir sendika? İşçi hakları koruyan kurumlardır, kuruluşlardır. El işçiliğinden süratle fabrikalaşmaya geçilmelidir. Bu nedir? Seri üretimi amaçlayan bir uygulamadır, programdır. Ham maddesi yurt içinde üretilen sanayi dalları kurulmalıdır. Burada yerli üretim amaçlanmıştır. Örneğin Türkiye'de madem pamuk varsa pamukla ilgili fabrika kuralım mantığı söz konusudur. Sanayinin teşviki sağlanmalıdır. Hangi sembol ile gösterilen kararın dışa bağımlılığı önlemeye yönelik olduğu söylenemez. Dışa bağımlılığı önlemeye yönelik olduğu söylenemez. El işçiliğinden süratle fabrikalaşmaya geçilmek arkadaşlar dışa bağımlılığı önler. Ham maddesi yurt içinde üretilen sanayi dallarının kurulmak istenmesi önler. Sanayinin teşvik edilmesi önler ama sendika hakkı ile yerli ekonomi arasında doğrudan bir ilişki kurulamaz. Cevap Ankara. İzmir İktisat Kongresi'nde Türk ulusu büyük özveriyle ve kan dökerek yeniden sahip olduğu ulusal bağımsızlıktan hiçbir ödün vermeyecektir.